Selamun aleyküm. Yeni videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun zamandır video gelmiyordu. Bu videomuz da Mondial Lavinia ile ilgili olacak. Şimdi motosikletim yedi bin kilometrede. Sizlere kişisel deneyimlerimden bahsedeceğim. Ufak bir incelemesini yapacağız. İsterseniz şöyle geçeyim. Motor yedi bin kilometrede dediğim gibi. Ee, videoya şöyle girmek istiyorum arkadaşlar. Motorunuz sizin atınız. Yani ona ne kadar iyi bakarsanız, yemeğini ne kadar kaliteli verirseniz sizi o kadar sağlam taşır. Yani buna gözünüz gibi bakacaksınız. Sadece bu motor için değil, her model için geçerli bu. Bakın ben tüm vidalarına kadar bunu yağlıyorum. Yağını kendim değiştiriyorum. Hava filtresini temizliyorum. Gerektiğinde yenisini takıyorum. Ee, her gün siliyorum, temizliyorum. Yağını kontrol ediyorum. Ee, lastiklerini düzenli olarak işte belli bir kilometreden sonra değiştiriyorum vesaire. Bu şekilde kullanırsanız, arı geldi. Bu şekilde kullanırsanız motorunuza ömürlük binersiniz. Şimdi bu motosikletin artılarından ve eksilerinden bahsedecek olursam, yedi bin kilometre boyunca ben bu motosiklete bindim. Halen daha binmeye devam ediyorum. Önce artılarından başlayayım. Ee, ufak bir motor olması iyi olmuş. Yani videoda gözüktüğü kadar iri bir motosiklet değil. Gerçekten küçücük ufak tefek bir şey. Ee, bir seksen dört boyum var ben motora bindiğim zaman arkadaşlar. Yani dizlerim bakın şu an bu şekilde ayaklıkta olmasına rağmen bükülüyor. Hani bu motora bir elli bile olsanız binebiliyorsunuz. bir altmış olsanız binebiliyorsunuz. Her neyse. Motorun küçük olması bence en büyük artılarından biri. Şehir içinde aşırı aşırı iyi bir tercih oluyor. O, ulaşımda kolaylık sağlıyor. İkinci olarak artısı bence bu motorun yakıtı arkadaşlar. yüz yirmi beş C C bir bloğa sahip olmasına rağmen, yani depoyu fulllediğinizde, ki depo şu an iki yüz yetmiş liraya falan fulleniyor. iki yüz seksene fulleniyor. Ee, iki bin yirmi beş Ocak ayındayız. Bir depo benzinle ben test ettim o gün. Tam tamına iki yüz altmış altı kilometre yol yaptı. Bir skutura göre yakıtı bence çok iyi. Bir kap motosikletle kesinlikle kıyaslama yapılamaz. Skuterlara kıyasladığınızda mükemmel bir yakıtı var diyebilirim.
Onun dışında artısı nedir? Şimdi şöyle oturup sizlerle motora baktığımda arkadaşlar, bunun en büyük artısı bence otomatik vites olması. Scooter olması. Yani şehir içinde vitesle vesaire uğraşmıyorsunuz. İvmelenmesi çok iyi, hızlanması çok iyi motorun. Bastığınızda direkt yani bir iki üç saniye içinde yetmiş seksene çıkabiliyor motosiklet. Gerçekten hızlanması çok iyi, ivmelenmesi. Rampada, bayırda hiçbir şey, hiçbir şekilde fark etmiyor. Çok güzel yapmışlar. Rampada bile ben doksan doksan beşte gidiyorum bununla. Yani inanılmaz bir şey. Top speed'i de bu arada benim gördüğüm yüz beş yapabildim ben. Aslında bassam daha gider miydi? Belki giderdi ama çok da, e, zorlamak istemedim. Güvenmiyorum. Yola güvenmiyorum. Motora değil. E, anlık bir şey, lastik patlar, bir şey olur, takla açar ölürüz yani. Gerek yok. Top speed'i iyi. yüz beş yapıyor şu anda benim gördüğüm. Konforu çok iyi. Selesi çok rahat bu motosikletin. Ee, ben şu anda üstüne file taktım ama kendi şeyi çok yumuşak selesi. Yani şöyle bastırdığımda görebilirsiniz az çok. Onun dışında oturuşu çok rahat. Yani uzun yola gidiyorsanız özellikle, yani uzun yoldan kastım hani altı yedi saatlik yolculuklar değil. Örnek veriyorum, on beş yirmi kilometre yol gidiyorsunuz. Sadece gidişiniz on beş kilometre. Oturuyorsun abi şuraya. Şu şekilde. Ayağını şöyle uzatıyorsun. Şöyle yaylana yaylana gidiyorsun. Oturuşu çok rahat. Uzun yolda yormayan bir motor. Ee, ekstra olarak ben bu motosiklete ne yaptım? Sizlere onları söyleyeyim öncelikle. Az önce de bahsettiğim gibi. Bakın şu an gözüküyor mu bilmiyorum. Ön lastiği kışlık. Şu anda kışa girdiğimiz için arka lastiği de aynı şekilde kışlık lastik taktım. Bunların hepsini ben Trendyol'dan arıyorum, alıyorum. Parçaları sormak isteyen olursa. Ee, şu ön taraftaki gördüğünüz pet gibi şey. Bunun bir sürü renk çeşidi var. Bunu da Trendyol'dan aldım. Ekstra olarak şuraya bir elcik taktım ama bundan çok pişman oldum. Ee, hani sırf görüntü için taktım ama bakın şurası kısa geldi. Bunu değiştireceğim. Orijinal elciğine geri döneceğim muhtemelen. Onun dışında jantlara şerit attım. Birkaç tane ufak tefek stickerlarım var. Ön tarafa, e, rüzgarlık, siperlik daha doğrusu siperlik aldım bir tane. Bu siperliği de bu motoru kullanıyorsanız, daha doğrusu motor çok fark etmiyor. Hangi motor olursa olsun bu siperliği kesinlikle tavsiye ederim. Çok fazla rüzgar kesiyor. Yani motorun top speedini biraz düşürüyor evet. Ama zaten bunlar hız motoru değil. Konfor olarak baktığınızda kesinlikle rüzgar yemiyorsunuz. Arka tarafa gelince arkaya da bir tane sepet taktım şu şekilde. Buraya gördüğünüz gibi kask rahatlıkla sığıyor. Şimdi diyenler olacak, sele altına kask sığmıyor mu? Sığmıyor arkadaşlar. Onu da bakın anahtarsız çalıştırma özelliği var zaten. Şuradan açalım koltuğumuzu.
Selenin içi bu şekilde. Bir tık derin. Aslında bakın şöyle daha rahat anlayabilmeniz için bir, iki avuç genişliğinde diyebilirim. iki buçuk avuç. Ee, genişliği de şu şekilde. Yani elinizi şöyle koyduğunuzda bakın bileğim yukarı geldi. Hani çok da şey değil. Geniş değil ama buraya ne koyarsınız? İşte, e, ufak tefek ne bileyim su koyarsın. Tabii su koyarsan motorun ısısı buraya vuruyor, suyun ısınır. Bilgin olsun. Ruhsatını koyarsın, cüzdanını koyarsın. Ne bileyim bir şeyler koyarsın işte, toz bezini koyarsın. Buraya kesinlikle şöyle sprey tarzı patlayıcı maddeler koymayın. İçisi aşırı ısınıyor. Isındığı için de patlayabilir. Şöyle koltuğumuzu kapatalım. Heh. Ee, ön tarafa gelecek olursak şurada bir askı aparatımız var. Ezan okunuyor. Bu askı aparatına poşetlerinizi vesaire asabilirsiniz. Sol tarafta genişçe bir cebimiz var. Ben genelde telefon cüzdanı buraya koyuyorum. Burada da sağ tarafta ufak bir cebimiz var. Buraya hiçbir şey koymuyorum. Çünkü genelde bir şey sığmıyor oraya. Ee, direksiyonumuz bu şekilde. Uzun kısa farımız burada. Ee, Amerikan Park dediğimiz olay bunda, daha doğrusu dörtlü hani yok. Kendiniz yaptırabilirsiniz. Ben yaptırmadım da gerek duymuyorum. Sağ sol sinyalimiz, kornamız. Şurada motor açma kapama düğmesi. Şurada marşımız var. Dijital gösterge var bu motorda. Anahtarsız çalıştırma var. Şimdi göstergeyi açacağım size. Bakın anahtar yok. Şöyle bastığımda bunu normalde sağa çevirdiğimde açılması lazım. Anahtar şu an yanımda değil. Uzak bir mesafede olduğu için çalışmıyor. Şimdi anahtarı yanıma alıyorum. Pardon. Anahtar şu an yanımda arkadaşlar. Bastım tekrardan. Bakın burada ufak bir ışık yandı. Zaten sonra bunu çevirdiğinizde kilidi açılıyor. Şöyle göstereyim size dijital ekranda detaylı bir şekilde net olsun. Bakın cam gibi arkadaşlar. Bu kaliteyi hiçbir yerde bulamazsınız. Şurada benzin göstergesi var. Şurada saatimiz var. Bu saat bende farklı gösteriyordu ama ben bunu gittim servisinde ayarlattım. Şurada hız göstergemiz. Burada motorun toplam kilometresi. Şurada devir saati. Şurada da akünün voltajı var. Şu soldaki düğmeye bastığınızda trip metre açılıyor. Yani ben şu an benzin alalı bakın yüz yetmiş altı kilometre olmuş. Üstüne daha hiç benzin almadım. Depoyu neredeyse yarıda gösteriyor. Ee, bir yüz kilometre daha yol yapar bu şekilde ortalama. Yani iki yüz altmış kilometre falan gidiyor dediğim gibi. Şuraya basılı tuttuğumuzda trip metreyi sıfırlıyor arkadaşlar. Tekrar buraya geldiğimizde şuna basılı tutarsak ne oluyor göstereyim.
Şöyle. Bakın buna bastık. Şu anda mil olarak gösteriyor. Kilometre değil mil. dört bin üç yüz seksen bir. Hızımızı da mil şeklinde gösteriyor bu tuşa bastığınızda. Bu şekilde. Gösterge bu kadar arkadaşlar. Şöyle ufak bir çalıştıralım isterseniz. Orijinal egzoz sesi bu şekilde. Motorun bloğunda gram ses yok arkadaşlar. Hah, şöyle açıyı değiştirdim. Motor bloğu o kadar sessiz çalışıyor ki yani trafikte giderken de hiçbir şekilde ses yok. Şöyle yattım şu anda gördüğünüz gibi. Bakın orijinal egzoz sesi çok tatlı. Şöyle bir sesi var. Çok tatlı bir sesi var. Ee, ben aşırı beğeniyorum. Aşırı hoşuma gidiyor bu motor açıkçası. Çok rahat, artısı çok fazla. Ben genelde eşya taşıyan birisi olduğum için bu motorla çok fazla eşya taşıyorum. Ya eşya taşımaktan kastım nedir? Ee, işte alışveriş yapmaya falan gidiyorum eve. Poşetlerimi öne koyuyorum. Arka sepete koyuyorum. Gidiyorum. Ee, rüzgarımı da kesen bir siperliğim var. Gerçekten onu taktırdığıma çok mutluyum. Size de tavsiye ederim. Ha, bu motorun şimdi eksilerine gelelim isterseniz. Ben de bir ara şey olmuştu. Kalkarken titreme ve ee, böyle nasıl desem, belli bir hıza geldiğinizde değişik bir ses yapıyordu. Ngın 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 diye. Ee, o ses için de ben bunu götürdüm bayisine. Garantisi bittiği için servisi para aldı tabi. Ön kavramasında sıkıntı varmış. Bir de kayış değişmesi gerekiyormuş. Kayışı değişti, ön kavrama değişti. Gerçekten motor tertemiz oldu. Şu anda halen gördüğünüz gibi yedi bin kilometre ama sıfır gibi binmeye devam ediyorum. Yolda görenler, soranlar, edenler oluyor. Ne zaman aldın, yeni mi aldın, işte kaç cc bu falan. Motorunuza bakarsanız size de her zaman sorarlar. Eksisine de gelecek olursam bu motorun en büyük eksisi tekerlerin aşırı kayıyor olması ve amortisörleri çok sert. Ee, tekerlerin kaymaması için gidin direkt olarak arkadaşlar lastiğinizi değiştirin. Kaliteli bir lastik alın. Dişli bir lastik alın. Motor gerçekten kayması sıfıra iniyor diyebilirim. Tabii ıslak yolda veya yağlı bir zeminde tabii ki de kayıp düşersiniz. Ona hiçbir şey yapamayız. Ee, amortisörleri çok sert. Ona henüz bir çözüm bulamadım.
Ee, yani beni çok rahatsız etmiyor. Ama bir eksi olarak gösterebilir miyiz? Gösterebiliriz bence arkadaşlar. Onun dışında söylemek istediğim fazla bir şey kalmadı. Bu şekilde. Bu motosiklete ben performans egzoz takmayı düşünüyordum. Fakat şöyle bir sorunumuz var. Onu da göstereyim. Zaten kendi sesini ben beğeniyorum ama bir tık performansı artması için takmayı düşünüyordum. Bir de ben bir tık e, performans egzoz sesleri benim kulağıma çok güzel geliyor. Şimdi bu egzozun bakın borusu o kadar ince ki orijinal performans egzozunun borusu buna çok kalın geliyor. Yani şu egzoz boruyu içine alıyor benim performans egzozu. Uymuyor. Ama bir kişiyle görüştüm. Ben dedi sana beş yüz T L'ye bu işi çözerim falan dedi. Daha gidemedim, fırsatım olmadı. Onu da taktırıp sizlere tekrar göstermeye çalışacağım. Bu şekilde birkaç tane ufak tefek yine sağını solunu düzeltmek istediğim bir şeyler var. Modifiye olarak kişiselleştirme. Ee, orijinal hali de gayet güzel bence. Hiçbir şey yapmadan da binilebilir motora. Ruhsatta şöyle bir şey var. Ruhsatta bunun rengi mavi geçiyor arkadaşlar. Yani bu motor mavi değil. Böyle bir problem var. Bu motor gri duruyor. Yani mavi göz var, nizam var. Mavi dediğin şudur. Şu. Bu mavi değil. Yani ileride çok sıkılırsanız bu renkten, benim gibi mavi yazıyorsa ruhsatınızda gidin. Bir kaportacıyla anlaşın, boya şey yapın. İşte kaportanızı komple maviye boyatın, takın. Hiçbir sorun yaşamazsınız trafikte de. Çünkü zaten ruhsatta mavi geçiyor. Mavi dediğin bu renk değil arkadaşım. Bu şekilde motordan gayet memnunum. Sormak istediğiniz bir şeyler varsa yazabilirsiniz. Tüm parçaları tekrar söylüyorum. Trendyol'dan temin ettim. Ee, isteyene link gönderebilirim. Lütfen videoyu beğendiyseniz, size faydalı olduysa beğenip kanala abone olursanız bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.